Karıcığım. Hadi. Somurtma artık. Bak, bu akşam balayına çıkıyoruz. Hadi gül biraz.
Efendim?
Kurt Bey.
Uygar?
Sesimi tanıdın. Beni gerçekten sevdiğini biliyorum Kurt Bey.
Neredesin sen?
Yanlış soru Kurt Bey. Önemli olan nerede olduğum değil. Önemli olan Ali'nin nerede olduğu.
Uzatma Uygar. Sevda nerede?
Karım mı? Burada. Yanımda. Yani olması gereken yerde.
Sevda! Bizi izlemeye devam et Ali Eğrioğlu.
Seninle bir anlaşma yapmıştık. Ben anlaşmaya uydum, Ali'ye dokunmadım. Ama anlaşmanın içinde karım yoktu. Onun için karımı aldım.
Ali. Uygar. Uygar geliyor. Uygar geliyor.
Neredesin Uygar? Neredesin?
Ali'yi peşimden çekeceksin Kurt Bey. Artık arkamdan gelmeyecek. Eğer gelirse ne olacağını çok iyi biliyorsun Kurt Bey. Sevda, bak bir şey soracağım. Sence Ali ona bıraktığımız veda notunu bulmuş mudur?
Pisliksin sen. Pislik herif. Ali.
Sevda.
Sen bu videoyu izlediğinde ben burada olmayacağım. Uygar beni çok uzaklara götürüyor. Ama sana bu vedayı etmeme izin verdi. Bu benim son görüşün olabilir.
Sevda.
Sana yüz yüze veda etmeyi, son kez sarılmayı çok isterdim. Ama olmadı. Sevgimi kalbime gömüp gidiyorum. Benden sana Alican'a aldığım hediyeden başka hiçbir hatıra kalmadı. Ona iyi bak, olur mu? Ona çok iyi bak.
Bu kadar yeter karıcığım. Sana veda etmek istedi. Ben de Sevda'yı kıramadım. Belki de böylece onun gidişini artık kabullenmiş olursun. Hoşça kal Ali Hüroğlu.
Sen.
Evet ben. Pek sevinmedin herhalde. Ama korkma. Sana zarar vermek için gelmedim.
Ne istiyorsun benden?
Gönderdiğim çiçekleri beğendin mi?
Sen. Bu çiçekleri sen mi gönderdin bana?
Sana layık değil ama.
Ulan kim benim duyguma çiçek gönderebilir ha? Kim?
Engel olamadım kendime Duygu. Yani Duygu Hanım. O günden beri aklımdan çıkmıyorsun.
Polis diye bağıracağım şimdi bak. Çekil yolumdan.
Ya korkmana gerek yok. Benden sana asla zarar gelmez. Şimdi dinle lütfen. Bak, ben istesem de sana zarar veremem. Ben sana aşık oldum. Evet. Bu yaşımda ilk defa aşık oldum ben.
Saçma sapan konuşma. Çekil yolumdan.
Bak ben senin sandığın gibi biri değilim. Pilota arka çıktım, iş verdim. Restoranımın başına koydum ben onu. Ama o ne yaptı? Bana ihanet etti. Ben aslında onun canını yakmak için seni misafir etmiştim. Onun anlayacağı dilden konuşmak için. Ama şimdi bu hatayı telafi etmek istiyorum. Ve kendimi affettirmek için de ne gerekiyorsa yapacağım.
Ne telafisi be? Ne affı? Ne saçmalıyorsun sen? Bir daha sakın benim karşıma çıkma, tamam mı? Sakın.
Anlatacaklarım bitmedi henüz.